27 Ağustos Salı gününden herkese selamlar. Borsa İstanbul'a 3 tane grafik, aynı zamanda sormuş olduğunuz hisse senetleri ve bakmış olduğumuz hisse senetleri. Bununla birlikte bundan sonraki süreçte ne olacak, bugün neler oldu hepsini bu videoda konuşacağız. 3 tane grafiğimizden bir tanesi olan bu grafik, yani 26 Temmuz'da kırılımı gerçekleşti. Bu kırılım sonrasında dikkat seviyelerini attığımız grafiğimiz şu an bu 200 hareketli ortalamasına geldi. Yani bu ne demek? Ben en iyi desteklere geldim. Buralar benim için dip seviyeler olabileceğini sinyalini vermiş olduğu grafikti. Şurada da burada görmüş olduğunuz gibi yine pozitif uyumsuzluk var. Bu bir tepki oyunu olacak. Yani hiç değilse bize yaklaşık bakın buradan eğer gerçekleşirse %5 %6'lara kadar bir tepki yükselişi yapacak bir gösterge sunuyor. Bununla birlikte Borsa İstanbul'da ikinci grafiğimiz dolar bazında baktığımız grafik. Burada da aylık bazda inceliyorduk. Buradaki 271 dolarlara doğru geri çekiliminden konuştuk. Oralara muhteşem bir spike attı. Bakın 276'lardan falan döndü. Muhteşem bir alımla bugün %2'ye yakın bir yükselişle Viop tarafında asılarak güzel alımlarla birlikte günü tamamladık. Beklediğimiz bir hareketti. Yine güzel oldu. Evet. Üçüncü grafiğimiz olan TL grafiği. Burada da bize yine 200 hareketli ortalama karşılıyor. Bu karşılamayla birlikte burada yine bir eklenti oldu. Bir saniye. Evet, yokmuş. Burada da yine günlük bazda baktığımızda bizi 200 hareketli ortalama karşılıyor. Buralar güzel destekler. Burada dün bir iğnemiz daha vardı. Şurada şu alanların güzel bölgeler olduğunu konuştuk. Bununla birlikte bu alan 9450 alanı bizim için net destek, net dip bölgesi sayılabilecek alan. Burada 200 hareketli ortalamaya doğru geri çekilebilir ya da işte dün Mehmet Bey de yazmış 9100, 9200 neyse, ben Heikin'la baktığım için gap'lere bakmıyorum. Oradaki gap'leri de tabii ki tamamlayabilir ama bence buradan %5'lik yukarıya doğru bir tepki hareketi var. 10.100'ler geçilirse biz net bir şekilde pozitifiz Borsa İstanbul'da. Artık Fed'in o faizini indirmiş olduğu atak seviyeler geliyor. Dolar TL'de o hafif ataklar geliyor. Bununla birlikte otomobil piyasasında %5'lik, %4'lük artışlar gözlenilebilir. Aynı şekilde Euro'nun bu kadar yükselmesi, doların yükselmesi bunlara etki edecektir. Bununla birlikte konut fiyatlarında yine %1,49'la faiz işte açıklamalar başladı devlet bankaları tarafından. Bunlar da yine konut piyasasına olayı götürecektir. Burada biz işte konutu mu konuşuyoruz, arabayı mı konuşuyoruz? Hayır arkadaşlar. Biz burada lastik şirketlerini konuşuyoruz, çimento şirketlerini konuşuyoruz, sanayiyi konuşuyoruz. Bunlar bizim için çok çok önemli veriler. Bunları her zaman cepte tutmamız gerekiyor. Dedikten sonra şimdi burada Paseu'ya bakalım. İlk şirketimiz burada hala pozitif süreç devam ediyor. Biliyorsunuz burada 96.40'lara doğru bir yolculuğun başladığını konuştuk. Bu tarafa doğru evriliyor. Şu an için hala pozitif. Nerede negatif olacak?
80 altına kapanış yapmadığı sürece pozitif süreç devam ediyor. Burada akümülasyon devam ediyor. Teknoloji şirketlerinde bugün Nvidia'nın bilançosu gelecekti. Tam haberleri de takip edemedik. Muhtemelen gelmedi. Orada iyi gelirse tekrardan bilişim tarafında hafif hafif böyle bir yükselişler olabilir. Güzel bir konsolidasyon yaşandı. Orge tarafı burada 71 destek, 6 negatif, yukarıda da 90 bölgesi var. Çoğu hisse dip bölgelerde arkadaşlar. Euro önde onlardan bir tanesi. Tabi dibin dibi var mıdır? Vardır ama şu an için bunlar uygun seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. İşmen'de 200 hareketli ortalama demek şirketin tam olarak ucuz olan yerleri diye bir konuşma yapalım. Galata Wind tarafı artık yükselişini tamamlaması gerekiyor. Yoksa bu da bekleneni vermeyebilir. Kafein tarafında yine bilişim sektörüyle birlikte burada bir kırılım geldi. Orta medyandan aşağı iniyor ancak toparlayabilir. 200 hareketli ortalamalar sarkmalarını daha önce de çok kez yaptı. ARDYZ'de de aynı şekilde bilişim bunun için öncüdür. Birleşim tarafı çok güzel yerlerde ama <laughs> yükselmiyor, bir şey diyemeyeceğim. Bence çok çok uygun bölgeler. Bobet aşağı indikçe iniyor. Burada 17.30 ve ilk etap olan bölgesi 20 bölgeleri kendisi için güzel olacak. Bugün Göltaş yine yükseliş yaşamış. Gerek kredi açıkları, işte kont kredisi destekleri, gerek başka çimento şirketleri içerisinde zaten çok beğendiğimiz, en beğendiğimiz hatta BIST 100'de hisselerden bir tanesi Göltaş. Ancak dolar bazında sıkıntıları vardı. O sıkıntılar belli hareketli ortalamalar geçilmediği sürece o endişe bizde devam edecek. En çok biliyorsunuz paranoyaklar yaşar. Burada Ege Pro temettü verdi ve burada bir konsolidasyon oluşuyor. Muhtemelen buradan atağını sürdürecek. 42-43'ü Kocaer yine aynı şekilde bir konsolidasyon bölgesi yaptı. Umarım buradan toparlayacak. Çok iyi yerlere gelmesini bekliyoruz onun da. Kütahya Porselen çok aşağıda pozitif uyumsuzluklar var. Umarım düzelir. İş GSY onda da pozitif uyumsuzluklar var. Kordsa mükemmel düştü arkadaşlar. Yani bunun yani mükemmel düştü. Güzel bölgeler diyebilirim. Anadolu Sigorta'da aynı şekilde bizim için dip bölgeler olduğunu konuşabiliriz. Tabii ki biz Anadolu Sigorta'ya girdiğimizde şu bölgelerdeydi. Buradan buralara gördük. Yani şimdi bu konsolidasyonda yaşansın arkadaşlar. Olabilir de altlara da daha fazla da çekilebilir. Çoğu enerji teknoloji hisselerinde hala hareketlilikler olabilir. Var da çok aşağı indiler çünkü. Bugün 111 milyarlık işlem hacmi vardı. Viop tarafı çok etkindi. Yapı Kredi, Yatırım Finansman, Bankof alıcıydı.
Bankof bile alıcıydı yani. İş Yatırım, TEB Yatırım, Deniz Garanti gibi şirketler, aracı kurumlarda satıcılı bir şekilde devam etti. Burada yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi haberleri işte Twitter'ımızı falan takip ediyoruz. Dip bölgelerinde burada işte bazı hisse senetlerini veriyor. Tabii bunlar devamlı güncellemek gerekiyor. Yani buradan hisseleri de bu şekilde işte size gelip şirket şunu yapmış, ulan bunu var şunu var diye hikayeler değil de formasyonlarla düşen trend kırmasıyla birlikte sizlere bir şeyleri sunmaya çalışıyoruz. Hisse söyleyemiyoruz, kusura bakmayın ama beğendiğimiz hisseleri zaten yorumluyoruz. Düşen bir trendin içerisinde hani çok çok bir şey konuşulmasının da bir anlamı olmuyor aslına bakarsanız. Onun için de böyle kalabiliyoruz bazen. Ne diyebiliriz? Altın tarafındaki beklentimiz devam ediyor. Bitcoin'deki geri çekilim devam edeceğini düşünüyoruz. Yine aynı şekilde gümüş tarafı hala o ofansifini koruyor. Bizim için bunlar çok çok önemli. İşte söylemiş olduğumuz gibi borsa tarafında şu an için tepkiye gidiyoruz. Geçenlerde bir tweet attım biliyorsunuz. O tweetin içerisinde şey vardı. İşte ev, araba, emtia ne bulursan al dönemi başlıyor ama hisse senedi konusuna geleceğiz. Şimdi hisse senedi konusuna aslında bir nevi geldik. Buralar dip bölgeler olabilir. Ancak buna bu şekilde bakmayacağız. Bir tepki hareketi olarak bakacağız. %5'lik bir yukarı dilim olacak. Sonrasında o hareketli ortalamalar geçerse bize yukarıyı verecek. Ve geçmediği sürece tekrar konsolidasyona devam, aşağı düzeltmelere devam olabilir arkadaşlar. Netice itibariyle bizim Merkez Bankası politikamızda hala sıkı duruş devam ediyor. Bugün de video bu kadar olsun. Herkese selamlar.